Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Yağız. Bugün sizlerle yanımda Yiğitler, hoş geldin.
Hoş bulduk arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün şey oynuyoruz.
Teyze.
Neydi oyunun adı? Ee, gizlenmek ve gizlenmek oynuyoruz. Ee, e, harita oylamasını ben reddettim bilerek.
Araba araba. Oman oman. Tamam araba.
Şimdi arkadaşlar e, biz bu oyunu oynamadan like atmayı unutmayın.
Hadi.
Benim kafam niye bu kadar küçük, ben küçüğüm. İşte arayıcı seçmeyi Allah'ım inşallah ben olmam.
Şimdi bir
Ha, ben değilim.
ben en haksızdayım.
Lan benim.
Hı hı.
Arkadaşlar bu kedi.
Herkese saklamacı.
Bakayım bakayım. Oğlum sen de yardım edersin.
He. Evet evet ben ben ben, ben senin içinde doğacağım.
Hareket edin.
Ben trafik olayım.
Hadi işinizi bitirecek.
Ama ben eh.
Nerede?
Bak.
Ay nerede?
Uya uya bak. Sonra. Ama bak bulum. Anne diye. Vuy vuy.
Gel gel yardım et.
İşiteceğim. Abi ben işiteceğim.
Arayın.
Bak işeyim.
Aha.
Bakın ben
Bu birisi kesin. İşim bitti. Ananı. Bak şu yürüyor. Görmedim deme.
ben ateşi ateşi sayıyorum.
Ah, öldürdüm.
He duydum duydum tamam tamam.
Aha birisine dokundum.
Bir şey öldü.
Tamam ben de öldürmüşüm. Tamam şimdi bak birisini gördüm. Hareket eden bir şey gör.
Bak dört kişiyiz.
Ben dokunayım.
Ben ateşi vururum. Nerede birisi?
Heh. Aha. Aha.
Sen, sensin.
Aferin. Bomli. Hop hop hop.
Yok.
Yok mu?
Evet.
Nerede ya?
Bir şey ölmüş kız.
Aha. Aa biliyorum. Bu. Değil. Ben silahımı alayım.
O, o bu değil.
Nere? Şurada bir yerde. İzleyemem.
Ana birisi burada.
Heh.
Ben öldürdüm.
Tamam. Şimdi birisi daha geldi.
Adam trafik şarkısı da saklamış.
Ha, gel. Ölmüyor. Yok. Aha buldum.
Biz ben tamam tamam.
Bu. Yok. Son bir kişi kaldı. Ben onun nerede olduğunu biliyorum.
Ne oldu?
Yok yok orada yok. Ha bu nasıl? Yok. Bakın cebine bakmıyor.
Kesin burada.
Yok yok orada yok.
Nerede ya?
Bakın ben sakit.
Herkes bir yere gidiyor. Öldürdü herhalde. Aha gördüm. Şaka bu. Oğlum bu kişi nerede?
Evet. Ha, çöp çöp kutusudur.
Arkadaşlar bulamadım ben. Bu da değil.
Bence bu değil.
Oğlum nerede bu?
Çiçen bastırdı ya dedi. Hadi orada çok yer var. Burada. Bu kimdi?
Ama vurmayın lan silah.
Abi çıkı çıktım bak.
Şu yok.
Ya kazandı.
İşte. Ya çıt çıt yürümüş. Benim param var da biraz sandıklara bakayım.
Ha bak. İsterse ben bak sen beni öldürme ben sana kopya hiçbir şey bak, ben, beni öldürme ben sana kopya vereyim tamam mı?
Aha hazır. Bu ne? Tamam ben olmayacağım zaten burada.
Oraya atsan tamam.
Aha.
E, en kuya en kuya. Sen birazdan sonra yedi kişi kuya dedi bak. Araba. Araba abi.
Yok ya. Şu çöl çöl.
Şöyle tamam. Şöyle, okum arabayı.
Ha, hayır ya çöl çöl.
Tamam. Şöyle iki o tamam.
Hadi ya. Arayıcı seçme. Ben olmam. Ben oldum zaten. Ha.
Bak bak. Son ne oluyor ama.
Evet.
Değiştiriyor ama. Hadi sen sakın. Ben çöp kutusu yok. Ben çiçek oldum.
Ben bir yer biliyorum. Ben burada.
Sen de burada bak. Ay.
Bak beni hiç bulamazlar. Oha kaç kişi öldü?
Bu nedir? Kaçın.
Beni öldürme tamam. Aha gördüm seni. Aha buraya geliyor. Ama bu çocuk iyi çıktı. Sen de mi öldün? Beni kovalama tamam mı? Ben sana kopya vereyim.
Bu benim.
Nerede? Onu ben bak. Yok olmuş. Geç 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 geç.
Okuyayım.
Ana bir şey ne duydum.
Sana bakayım. Öldüm.
Adam sonra bir sonra bir adam ölüyordu.
Oha kaç kişi var arayıcı. Bak beni bulma tamam mı?
Bak sen burada.
Ya gelme gelme.
Sen buradasın. Ver ya.
İlk göt adamları kafaya verme.
Sen bana kube ver.
Neyse.
Anne ben öldüm.
Çıt çıt yürüyeyim.
Abi ben gittim.
Ben böyle biraz çıt çıt yürüyeyim.
Ama birisi kız burada. Biri de burada, birisi de burada. Çıktım ama ben neden?
on bir tamam.
Ay video çekiyoruz.
Aman aman burada.
Kat kat kat. Seni, seni hatta düğünü bak.
Hayır. Ya ben de oldum.
Ama sen olursun bana diyeceğim. Abi sensin. Ben seni. Aa kurye. Biz burada bak.
Nerede?
O, okay.
Bu.
Yok onun yukarıda yukarıda ev.
Ev.
Aa burası sen doğdun ya. Ver ver ver.
Burada.
Doğdun var ya. Sibya.
Abi o nasıl çıktı oraya?
He he ver ver. Ver.
Nerede?
Şu. Burada bir yerde.
Oğlum.
Bak.
O nasıl çıktı?
He he he. Buraya buraya. Burada bir yerde. He dövülmez. Dövülmez abi bak dövülmez. Gerçekten okuyun bir kişi kaldı ama o dövülmez. Değil.
Oğlum o kad o nereye çıktı? Nasıl çıktı oraya? Ya orayı kazandı o.
Yok. Ya kazandı.
Oğlum ben daha hızlı gidiyorum.
Ben çıkı çıkayım.
Aa sen neredesin?
İtaat etmiyor. Bak. Yok o değil. En iyisi çık bak. Bak burada.
Hı. Tamam. Oğlum gıgı bakma. Gıgı bakma.
Kıkı babası. Aa bak burada.
Hı. Küçük gıgı altmış bir yaş.
Aa en kura kura kura. Evet.
Ama şey ortadaki olacak. Bunu seçmiyorum.
Ama soğumutu değil ya.
Aha.
Aa aman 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 aman.
Eh. Oynamaktan sıkıldım ben burada. Ormanda ben e, benim bir tane bak yerim var. Oraya gel.
Tamam. Ama kaç saniye istiyorsun? O.
Orada beni, orada beni hiç bulamıyor.
Abi bak senin yerini değiştireceğiz. Hasan attım. Yes.
Gıgı baba değil.
Kika baba.
Nerede? Benim yerim.
Sen oturmuşsun.
Evet.
Diyor. Arkandayım.
Gel.
<laughs>
Oy.
Sen gel.
Bekle ben sana olayım. Oğlum ben bayağı burada bir yürüyelim.
Abi buraya saklayan, sen de oraya saklayan.
Yoksa yürüyeceğim ben.
Hadi.
Yürüme yürüme.
Onu.
Ben olayım.
Bak dur.
Oğlum millet mal ya.
Hadi basit.
Buraya hep buraya arkadaşlar buraya gelin. Bakın burada siyah bir çizgi varsa yalandır.
Sen de
Geçiyoruz. Böyle yani bu kadar basit.
Ama biz burada değilse
Senin kaç yürüme var? Ha, yürüme yürüme.
Yüzü açıyor çenemi.
Oğlum bu e,
Yürü bak bak açıyor. Bak.
evet.
Yürü.
Benimki beş yüz. Oh.
Tamam hadi biz biz.
Burayı bilen hiç kimse yok. Sadece biz ikimiz biliyoruz. Ananı sikeyim. Ananı. Buraya gel. Oğlum bu burayı nereden biliyor? Sen kaçtın. Oğlum bu adam burayı nereden biliyor?
Ada
Ama oraya gelirsiniz.
ada neden?
Oğlum bu adam pro çıktı.
Buyur. Ana birisini öldürdüm. Ben siyah.
Oğlum bu adam burayı biliyor. Bu adam nasıl burayı biliyor?
Dur ben öbür taraftan çıktım.
Gel gel millete göstermeyelim burayı.
Tamam. Birisi bulmuş. Adam öldü. Evin üstüne çık.
Aha bir tane veri gördüm. Biliyorum ben. Oğlum ben. Yiğit adam burayı nasıl bildi?
Evet. Çiçek. Verdim.
Bence bazıları bu.
Odun. Yok odun da değil. Açık.
Bu. Aha evin çatısında bir şey var. Bakın burada bir şey yoktu.
Dur çiç çiç.
Geç. Aha göstereyim.
Papa yanıma mama. Ama ben evin üstüne çıkacağım.
Ay.
Çık. Uy abi bak. Ben de zaten ev, ev üstüne o duydum.
Arkadaşlar bu oyun çok eğlenceli. Şaşırıyoruz. Aha.
Şöyle.
Yok, arayanlar kazandı. Aha, bunun üstünde bir şey var.
Evet.
Aha. Hadi. Oo, son anda. Altı, üç, üç, üç. Saklanan şey bu.
Çık baba.
Yaman yama. Arkadaşlar bu videoyu ben bir on beş dakikalık çekelim. Son bu oyun. Son bir tane daha oynadık biter. Sonra Minecraft videosu çekeceğim. Hadi. Kolay.
Kıyar.
Kabus mod oynamayın. Tıkla tıkla. Kabus mod. Sanki çok kolay. Aha yine çöl. Ay orman orman orman.
Çı çı çı.
Orman orman.
Ya köyde oynayacağız. Ben köyde saklanacağım. Yemi buluyorum. En son sensin iş.
Ben olacağım herhalde. Aa sensin.
Çık çık git.
Beni bana bakma. Ama beni bulma tamam.
Ad, adama göster. Adam orada orada.
Heh tamam.
Adam sen dedi.
Ama beni yakalama tamam mı? Ben yürüyorum istediğim gibi.
Ama seni yakalayamadım.
Yürüyen bir tane piç şişe varsa o benim. Herhalde ben senin. Bak yanındayım, zıplıyorum. Bak. İyi bak. Ne haber? Tıklayın. Piç şişe olayım. Bak burada biri var. Bak bu biri.
Evet o zaten.
Hadiymiş. Ben yürüyeyim bayağı. Şu olayım. Ol. Olsana oğlum. Gel biri var. Bak biri var bak. Oğlum biraz gelsene.
Bir şey bir şey dedi.
Gel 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 bir biri var. Gel. Gel. Gel gel bak.
Hı.
Bak zıplıyorum. Bak.
Hı.
Gel. Bana vurma.
Ah!
Gel bak burada.
Dedim dedim.
Bak bu.
Tamam tamam.
Bak bu bu bu.
Tamam.
Bak ben değilim ben değilim. O.
Al bir şey.
Aa bak bak hareket ediyor. Bak.
Ben senin dememi.
Abi ben seni öldürmeyeyim mi?
Hayır. Olalım. Bak bu pişişi hızlı gidiyor arkadaşlar. Hop.
Bir şey öldürdüm.
Ben biraz kopya vereyim. Oraya.
Ma bu benim. Bu da. Bu da.
Adalet.
Bakın.
Oğlum benim yanımdasın. Çünkü. Ha bak yanımdayım. Ananı başka olan kişiler de beni görer. Lan. Lan şu arkadaşına bir şey söyle. Ya.
Ya. Ben de vuruyordum.
Ama bin kere yürüdüm.
Bak ben abi ben sana buradan kopya vereyim. Bak sen buradasın. Ama ama birisi burada birisi.
Ha bu bu. Nereye?
Bakın bakın ben ayak etmiyorum.
Cam var. Cam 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 cam. Buram. Yok.
Ama
Milletin doğduğu yer.
abi vu vu yedin dersin tam. Ama birisi de burada. Okuyun yukarıda mı?
Nerede? Başka değil.
Okuyun bunu bunu adamın kafasında. Okuyun. Kardeş kardeş. Bunu bir vur.
Moye moye. Moye moye.
Kazandı ya.
Güzel ama ben e, çok çok yürüdüğüm için ben bak. Gıgı baba. Arkadaşlar o zaman bu videodan bu kadar. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Gel Yiğit yanıma. Hadi arkadaşlar videoyu çok çok izleyin. Hadi bu videodan görüşürüz ve bay bay.